Abdullah Bey merhaba.
Efendim hocam.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olasın, Allah razı olsun, sağ olasın.
Nasıl geçti akşamınız?
Valla çok iyi geçti yani.
Yürüdünüz mü? Ne yaptınız?
Evet, yürüdünüz, koştunuz, yedik. Söylediğin yemeği yedik yani.
Hepsini yediniz.
Evet abi.
Rahatlıkla tuvalete çıkıyorsunuz değil mi?
Çok güzel, evet abi, çok çok.
Var mı şikayetiniz şu anda?
Hayır, dolaşıyorum. İstiham da çok güzeldir.
Güzel. Yok, güzel.
Hiçbir şeyimiz yok, Allah'a çok şükür.
Peki kendi ihtiyaçlarını giderebiliyor musun? Dolaşabiliyor musun şu anda?
Evet, dolaşıyorum, kendi kalkabiliyorum, kendi
Hastamız 54 yaşında erkek hasta. Bizim gastroenteroloji polikliniğimize büyük abdestte kanama şikayetiyle başvurmuştu. Gastroenteroloji kliniğinde yapılan kolonoskopisinde kalın bağırsağında kitle saptanması üzerine tarafımızda iletişime geçildi. Hastamızın biz taramalarını tamamladıktan sonra hastayla konuyu konuşup ameliyat kararı aldık. Hastamızı biz kapalı yöntemle laparoskopik genişletilmiş sağ hemikolektomi ameliyatını yaptık. Ne demek oluyor bu? Kalın bağırsağın transvers kolon dediğimiz kısmının ilk kısmında olduğu için kalın bağırsağın sağ tarafıyla beraber transvers kolonun soluna kadar olan kısmını biz bütün besleyen damarlarıyla ve yağlı dokusuyla beraber temizledik. Hastamız ameliyat sonrası servise alındı. Ameliyat sonrası birinci günde su başladık. Tedricen yavaş yavaş oral gıda beslenmesini arttırdık. Bugün ameliyat sonrası 5. gündeyiz. Bugün hastamız her şeyi yiyip içebilmekte, rahatlıkla bütün ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Hasta ameliyat kapalı olduğu için hasta için ve tabii ki bizim için çok konforlu oldu. Bu hastanede herhangi bir hastanede yapılan bütün kanser ameliyatları yapılabilmektedir kapalı yöntemle. Hatta daha iddialı bir cümle kurmak istiyorum. Türkiye'nin herhangi bir yerinde yapılan herhangi bir kanser ameliyatı bu hastanede şu anda yapılabilmektedir.
Özellikle son zamanlarda <clears throat> il dışına sevk oranlarımız ciddi derecede azalmış durumda. Önceden bugünkü hastamızın da ameliyatları için genelde il dışına sevk ettiğimiz hastalarımız şu an için hastane bünyemizde tedavisine, takip sürecine başlanabiliyor artık.
de daha yardımcı oluyorlar. Hani Allah bizi, onları bizim başımızdan eksik etmesinler ya. Çok bize iyi baktılar ve çok bize ilgileniyor ve de her şeyimiz dümdüz yaptı ve Allah ondan razı olsun.